Evet, ediyoruz, buluyoruz, çok da seviyoruz. Zaten Kayseri Radar olmasa hiçbir şeyden haberimiz olmayacak.
İki kaynağı da karşılaştırıp hani hangisi mantıklı geliyorsa ona artık inanıyoruz.
Ya hemen hemen hepsini takip ediyorum ama hepsini güvenli bulmuyorum.
Genelde akademisyenleri takip ediyorum.
Radar, Kayseri Radar üyeyim.
Kayseri Radar'ı takip ediyoruz. Kayseri Olay'ı takip ediyorum.
İnsanları panikletecek ve provokatif paylaşım yapan kişilere e, işlem uygulanıyor. Sosyal medyada hangi kaynakları takip ediyor ve güvenilir buluyorsunuz?
Ee, Radar Kayseri'ye bakıyorum zaten sürekli. Oraya güvenilir buluyorum. Ee, yani Kayseri sayfaları genellikle. Oraları güvenli buluyorum. Başka da takip ettiğim yer yok. Ee, bu depremle ilgili soruyorsanız e, bir yer daha var. Ahmet Yakut. Ona çok güveniyorum. Bu kadar.
Valla sosyal medyada takip ettiğimiz normal sosyal medya devletin kendi güvenilir sayfalarını daha çok takip etmeyi düşünüyoruz. Ha niye diye soracak olursanız ortaya bir şey atıyorlar. Yani herkes ona inanıyor. Herkes o yol üzerinden gidiyor. Olmayacak şeyler de başımıza geliyor. O yüzden devletin kendi bildiğimiz resmi sayfaları daha çok takip etmeyi düşünüyoruz. Ve insanların o konuda daha duyarlı olup normal sayfalar değil de güvenilir sayfalardan yola çıkıp takip edip inanmalarını devletimizin, yani vatandaşlarımızın istiyoruz. Ayrıca başımıza gelen deprem olayından da herkese Allah'tan rahmet, kalanlara sabır diliyoruz. Biz büyük bir devletiz, büyük bir milletiz. Her şeyin üstesinden geliriz. İnşallah her şeyin Allah yardımcısı olsun. Rabbim yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum. Evet, ediyoruz, buluyoruz. Çok da seviyoruz. Zaten Kayseri Radar olmasa hiçbir şeyden haberimiz olmayacak. Ben televizyondan çok Kayseri Radar'ı takip ediyorum valla.
Sosyal medyada abla Kayseri Radar'dan takip ediyorum. Ondan sonra böyle nasıl diyeyim, Kahramanmaraş'taki haberleri falan böyle takip etmeye çalışıyorum çoğunlukla. Oradaki şeyim, insanlara da Allah yardımcısı olsun. Bu kadar diyeyim abla ben. Vallahi güveniyorum abla. Bu kadar.
Yani şimdi ben sosyal medyada Solcu Gazete, H iki Paper, Kayseri Radar'ı da takip ederim. Ee, onun haricinde bir de e, Web Tekno, bu sayfaları takip ederim. Ve bu sayfaların yayınladıkları haberlerin de güvenilir olduğunu düşünüyorum. Ha bu sayfalarda baktığım, gördüğüm haberleri de yine farklı kaynaklardan da araştırarak hani en azından bir kaynaktan bakıp öbür kaynaktan bakmamazlık da etmiyorum. Çünkü iki kaynağı da karşılaştırıp hani hangisi mantıklı geliyorsa ona artık inanıyoruz. Bir şekilde ona inanıyoruz.
Yani hiçbir kaynağı takip etmiyorum ve güvenilir bulmuyorum. Zaten çoğu yalan. Yani bilemiyorum. Ben o tarz şeylerle ilgilenmiyorum pek bu konuda. Bu kadar.
Genelde devlet kaynaklarını takip ediyorum. Ee, sosyal medyada güvenilir bulduğum, toplum içinde saygısı olan insanları da yine takip ediyorum. Genelde akademisyenleri takip ediyorum. Genelde bu şekilde ben e, haberleri alıyorum. Kayseri'de yerel, yani Kayseri Radar, bunu takip ediyorum ya sadece. Yani çok fazla açıkçası takip etmiyorum ama ettiğim çerçevede doğru. Zaten kaza haberleri falan paylaştığı için bundan hani yalan olma ihtimali de çok düşük olduğu için.
Genel olarak güvenli buluyorum, evet.
Ya hemen hemen hepsini takip ediyorum ama hepsini güvenli bulmuyorum. Çoğu dediğiniz gibi oluyor. Yani genelde sizi takip ediyorum. Güvenilir de buluyorum şahsen. Yani kimse her gördüğüne, her duyduğuna inanmasın diyorum. Yani sosyal medyada her gördüğüne, her yazılana, her paylaşıma inanmasın. Ama maalesef bizim milletimiz inanıyor.
Yani o kadar bir kötü oldu ki kimin ne dediği hep karıştı yani kimseye bir şey diye diyemiyorsun. Bir de yani o kadar bir yalanı artık gerçek gibi söylemeye başladılar. Ee, kimseye inanamıyor artık. O kadar bir kötü oldu yani bu sosyal medya. Yani güveneceğimiz artık T R T'den başka kimse kalmadı.
Sosyal medyadan <clears throat> güvenilir derken şu andaki biliyorsunuz memleketimizde büyük bir deprem oldu. Allah e, bundan sonra bize e, hani Mehmet Akif Ersoy'un dediği gibi bize bir daha İstiklal Marşı'nı Allah yazdırmasın diye. Allah bir daha bize böyle memleket acısı ne devletimize ne milletimize göstermesin. Rabbim bizleri doğal afiyetten korusun. Şimdi doğal, şimdi sosyal medyaya gelince sosyal medyada tabii insanlar e, diyor ki devlet nerede? Bir devletin halkı varsa devlet var. Devlet varsa halk var. Vatan varsa insan var, insan varsa vatan var. Şimdi bizim e, bazı provokatörler var. Bu provokatörler e, devletimize hakeza e, şey diyorlar, sürekli hedef alıyorlar. Hedef almalarına gerek yok. Şimdi oradaki arkadaşları e, bazı biz medyada görüyoruz. E, para veriyorlarmış. Diyormuş ki devlet hakkında provokatör yap, provokatör yap diyormuş. Hayır. Şimdi biz burada birlik, beraberlik olmamız lazım. Devletimizin ve milletimizin yanında olalım ki biz güçlü olalım. Mesela biz Yunan. Yunan bize geldi, yardım etti. Biz Müslümanız. Eğer ki Yunan bize yardım ediyorsa biz Müslüman olarak devletimizi burada rencide ediyorsak biz rencide, devletimiz rencide olmuyor. Biz halkımızı rencide ediyoruz. Kayseri Radar'ı takip ediyoruz. Kayseri Olay'ı takip ediyorum. Güven, şu an eğer ki yapılan paylaşımlardaki insan açısı doğal olarak paylaşımlar güzel. <clears throat> Ha, dışarıdan belki bazı arkadaşlara uygun gelmeyebilir ama ben kendi adıma görüşüm sunuyorum. Gayet güzel ve paylaşımları harika bir paylaşımlar. Milleti hiçbir şekilde rencide etmeden devletimizin ve milletimizin ve Kayseri halkımızın yanında olarak paylaşımlar görüyorum ve görüyorum da. Ve takip ediyorum da ve gayet güzel paylaşımlar da var. Bu yönde sizlere de tabii paylaşımlar yaptığınız Facebook'taki paylaşımlar için size çok çok teşekkür ediyorum.
Hangisini takip ediyorum? Hepsini hemen hemen haberleri. Radar, Kayseri Radar üyeyim.